Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Şu anda piyasalara baktığımız zaman ciddi manada alımlar olduğunu görmekteyiz. Bitcoin ortalama olarak altmış üç bin dolarlar civarında fiyatlanıyor. Altcoin'lere baktığımız zaman da altcoin'lerde de en az Bitcoin kadar, minimum Bitcoin kadar yükselişler olduğunu görmekteyiz. Hatta Bitcoin'den de çok daha iyi performans yapan coin'ler mevcut arkadaşlar. X R P'ye baktığımız zaman yüzde yirmiler civarında, E O S'a baktığımız zaman yüzde on ikiler civarında yükselişler olduğunu görüyoruz. Diğer coin'ler de ortalama olarak Bitcoin kadar yükselmiş diyebiliriz. Tabi her zaman söylediğim bir olay var. Tüm altcoin'ler aynı anda e, sert hareketler yapmasını beklemiyoruz arkadaşlar. Yani bir grup yükselirken bir grup yatay yapacak. E, bir grup yükselirken bir grup düşecek arkadaşlar. Bunlar gayet normal. E, zaten böyle bir yükseliş bekliyoruz. İşte bu yüzden de aslında sepet yapmanın öneminden bahsediyorum sizlere. Bundan dolayı arkadaşlar sepet yapmak oldukça önemli. Yani sen sepet yaptığın zaman aslında senin bir nevi hareket alanın genişliyor. İşte sepetindeki bir coin patlarken ondan karını alıp işte sepetinde o an yatay giden bir coin'e veya düşmüş olan coin'e geçebiliyorsun. Böyle sana bir hareket alanı sağ- sağlıyor. Fakat sen gidip paranı tek bir coin'e yatırdığın zaman o coin'e saplanıp kalıyorsun arkadaşlar. Bunlar da yanlış hareketler. Ve kanalı açtığımdan beri de bunun üzerinde durmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, terste kalan adam bana göre parasını e, bir coin'e yatıran adamdır. Yani şu anda sepet yapan bir insanın bana göre terste kalma imkanı yok. Yani bizi bir coin yüzde iki, yüzde üç düşerken e, bir coin e, mutlaka yüzde on, yüzde yirmi patlıyor arkadaşlar. Bu yüzden sepet yapmak oldukça önemli. Şimdi dün hatırlarsanız dört saatlik bazda Bitcoin'de e, ikili tepeden konuşuyorduk sizlerle birlikte. Şimdi buradaki ikili tepeye baktığımız zaman bizim ilk destek noktamız buradaki boyun kısmı. Boyunu kırarsak da bu sefer de derinliği alır aşağıya koyarız diyorduk. Fakat burada geri çekilmelere baktığımız zaman boyun noktasından alıcısını buldu. Dünkü gelen geri çekilmeler arkadaşlar tam olarak elli dokuz bin beş yüz dolarlar civarından alıcısını buldu. Ve en son bakın dört saatlik bazda şuradaki mumla birlikte, bakın bu mumla birlikte buradaki ikili tepenin üst noktasında bir kapanış yaptık. Ve buradaki ikili tepe bozulmuş oldu. Ve ardından zaten sert hacimli bir mum geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi dört saatlik bazda sizlerle birlikte takip ettiğimiz bir ters obo formasyonumuz vardı hatırlarsınız. Zaten bu formasyon altmış bin dolar bandında hacimli bir mumla kırılmıştı. Bunu gören botlar ve algoritmalar burada geri çekimleri toplamasını bekliyorduk. Hedefimiz arkadaşlar buradaki derinlik kadar yükseliş. Zaten bunu da koyduğumuz zaman bizi yetmiş bin dolar bandına kadar taşıyor. Bana göre Bitcoin'de minimum olarak arkadaşlar yetmiş bin dolar bandı gelecektir. yetmiş binden sonrası da biraz FOMO'ya kalmış. Oluşturacakları FOMO'ya kalmış açıkçası. Bana göre de bu FOMO oluşacak. Yani tahminimce Bitcoin'de arkadaşlar üç haneli rakamları, yani bir yüz bin dolarları insanlara bir gösterecekler.
Ve oranın da tepe olma ihtimali bana göre oldukça yüksek. Yani eğer ki bu yükseliş dalgası, şu anda başlayan dalga son yükseliş dalgasıysa şu anda bizim e, hiçbir düzeltme yapmadan tam gaz yukarı doğru devam etmemiz gerekiyor. Ama eğer ki biz düzeltme yaparak e, yükselirsek, yani Bitcoin şu anda mesela altmış bin dolar bandına geldi. E, altmış, altmış bir bin dolarlara geri çekildi. Ondan sonra bir daha yükseldi. altmış beş binlere gitti falan. E, böyle düzeltme yaparak dalgalar halinde yükselirsek e, bu bana göre son yükseliş değildir. Son yükseliş dalgaları arkadaşlar genelde aynı iki bin on yedide olduğu gibi böyle düzeltme olmadan tam gaz yukarıya şeklinde devam eder. Bakın aynı şu bölgelerde olduğu gibi Bitcoin yirmi bin dolar bandına giderken yaptığı gibi. Zaten gün ve gün değerlendirme yapıyoruz. Öyle bir hareket gördüğümüz zaman da sizlerle birlikte değerlendirebiliriz. Bana göre arkadaşlar bu dalganın son dalga olma ihtimali yüksek diyebilirim. Ve tahminimce Bitcoin'de minimum hedef noktası yetmiş bin dolar. Fakat ciddi bir FOMO oluşmasını bekliyorum. Bu FOMO ile birlikte bana göre arkadaşlar bir üç haneli rakamları, bir yüz binleri gösterecekler gibi düşünüyorum. Bitcoin'de şu anda durumlar bu şekilde. Onun dışında dünkü videonun altına gelen yorumlara baktığım zaman herkeste altcoin'lerde bir ezilme beklentisi var. Fakat şu anda Bitcoin'in hareketlerine baktığımız zaman, altcoin'lerin hareketine baktığımız zaman altcoin'lerde bir ezilme olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Hatta birçok altcoin Bitcoin'den daha iyi performans sergiliyor. Yani her zaman dediğim bir olay var. Şu anda dominans bu seviyelerdeyken altcoin'lerde bir ezilme olmaz arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerde minimum Bitcoin kadar yükseliriz. Hatta Bitcoin durduğu zaman altcoin'ler bir posta daha yükselir diye düşünüyorum. Zaten biz Total iki verisine baktığımız zaman da Bitcoin'de yükseliş olmasına rağmen ve bununla birlikte dominansta bir artış olmasına rağmen Total iki verisinde de bir artış olduğunu görüyoruz. Yani hem Bitcoin artıyor, hem dominans artıyor, hem Total iki verisi artıyor. Bunu nasıl yorumlayacağız arkadaşlar? Bu şu demek oluyor aslında. Şu anda Bitcoin yükselirken altcoin'ler parayı kendisine çekerek yükselmiyor. Yani şu anki piyasadaki yükseliş tamamen dışarıdan yeni yatırımcının gelmesiyle, yeni paranın gelmesiyle oluyor. Bu paranın çoğunluğu e, tabii ki de dominansın artmasından dolayı Bitcoin'e giriyor olabilir. Ama şu anda altcoin'lerde bir para çıkışı falan söz konusu değil. Dediğim gibi Bitcoin yataya bağladığı zaman, hareketlerini tamamladığı zaman altcoin'ler bir o kadar daha yükselecektir. E, bu yüzden zaten altcoin'lerin potansiyeli daha yüksek diyoruz arkadaşlar. Total iki verisine baktığımız zaman zaten hiçbir sıkıntı olmadığını çok uzun zamandan beri konuşuyoruz. Ne haftalık bazda ne günlük bazda arkadaşlar ne de e, saatlik bazlarda Total iki verisinde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Yükselişler tam gaz devam ediyor. Hedef minimum bin noktası, bin noktasından sonrası biraz FOMO'ya kalmış oluyor bana göre. E, şu anda da piyasaya baktığımız zaman bana göre bu FOMO'yu oluşturacaklar arkadaşlar. E, Total iki verisinde durumlar bu şekilde. Dominansa baktığımız zaman da dominansta bir miktar yükseliş olduğunu görmektesiniz. E, bu yükseliş hareketi de şu anda Bitcoin'in yükselişiyle birlikte geldiğinden dolayı korkulacak bir durum söz konusu değil. Özellikle dört saatlik bazlarda buralarda arkadaşlar buluta değdiğimiz yerlerden ben yönümüzü tekrardan aşağıya çevir-, çevireceğimizi düşünüyorum. E, hedef de minimum olarak şu anda elli üç seviyesi e, hedef oluyor dominans seviye, dominans için. E, dominansla durumlar bu şekilde. Buradan geçiyorum Ethereum'a. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da da arkadaşlar herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. E, beklentimiz zaten iki bin altı yüz dolar bandıydı. E, iki bin altı yüz dolar bandına kadar şu anda yükseliş gelecek gibi gözüküyor. E, burada en son bakın şu noktayı kırdık. Döndük, retestimizi yaptık. Alıcımızı bulduk. Devam ediyoruz. Minimum gideceği nokta derinlik kadar bir seviye. E, iki bin altı yüze taşıyor zaten bu da bizi. iki bin altı yüz dolar bandı arkadaşlar minimum gelecektir. Zaten gördüğünüz gibi haftalık bazdaki hedeflerimiz kolay kolay değişmiyor. Litecoin'e baktığımız zaman da e, bakın burada en son şuradaki boyun kısmından bir miktar satış yemiştik. İkinci denemesinde bu noktayı kırdı. E, döndü, retestini de yaptı. Derinlik kadar yükseliş arkadaşlar. Bu da bizi zaten üç yüz otuz dolar bandına kadar taşıyor. E, bu hedefi de zaten çok uzun zaman önce sizlere vermiştik. E, kademeli olarak bu noktaya gidiyoruz. Şimdi buradan geçeyim X R P'ye. X R P ile alakalı şu anda gözüme çarpan bir alım fırsatı falan yok. E, bana göre arkadaşlar iki defa alım fırsatı verdi. E, bunun ikisini de sizlerle birlikte değerlendirdik. Hatırlarsanız birincisi e, günlük bazda <clears throat> bakın buradaki ikili dip oluşurkendi. E, ikincisi de burada boyun kısmını kırdıktan sonra retestini yaparkendi. Şu anda benim gözüme çarpan yeni bir alım fırsatı X R P adına yok. Elinizde X R P varsa tutmaya devam edebilirsiniz. Nereye kadar? Günlük bazda bozulma görene kadar. Ben en son arkadaşlar bir buçuk dolar bandında elimdeki X R P'lerin bir kısmını, e, sattım. Kalan kısmını tutmaya devam ediyorum. Yani X R P ile alakalı zaten her zaman söylediğim bir olay var. Yani X R P durup durup patlayan bir coin. Ve her zaman bu patlamanın yukarı doğru geleceğinden bahsediyorduk arkadaşlar. Yani artık bu coin nerede durur tam olarak kestiremiyorum açıkçası. Normal dolar grafiğini açtığınız zaman X R P'nin X R P'nin dolar grafiğine baksanız bu grafikte arkadaşlar bir dolar bandından sonra bakın şuradaki bir dolar bandı kırıldıktan sonra şu bölgede herhangi bir direncin olmadığını göreceksiniz. Yani dersiniz ki normal sadece dolar grafiğine bakan bir insan der ki burada bu coin minimum olarak üç dolara kadar yükselmesi lazım. Fakat bana göre e, elinizdeki altcoin'leri B T C bazında değerlendirmek daha mantıklı arkadaşlar. Bakın burada X R P'nin B T C bazına geçtiğimiz zaman da e, çok kritik bir noktada olduğunu görüyorsunuz. Tam olarak burada haftalık bazda bulut noktasına değdiğini görmektesiniz. O yüzden burası e, bir direnç noktası bana göre. E, burada bu kırılım nasıl gelecek oldukça önemli. Yani buraya gelecek, değecek, e, bir miktar satış yiyecek, ardından ikinci denemesinde mi kıracak? Yoksa burayı hacimli bir mumla kırıp e, geri dönüp retestini mi yapacak? Bunlar önemli şeyler ama dediğim gibi şu anda yeni bir alım fırsatı X R P'de gözüme çarpmıyor. Elinizde X R P varsa günlük bazda, ben kendi adıma konuşayım. Günlük bazda bozulma görene kadar tutmayı düşünüyorum. Ama şu anda sıfırdan piyasaya girecek olsam şu anda X R P'ye girmek istemem arkadaşlar. Bakın burayı hacimli bir mumla kırır, kırar. Örnek veriyorum, buradaki hareket iki buçuk dolarlara kadar, üç dolarlara kadar devam etti. Bana göre buradaki her türlü burası önemli bir direnç olduğu için geri dönen retestini yapar arkadaşlar. Yani buradaki retesti satın almak bana göre daha mantıklı. Dediğim gibi şu anda X R P'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Haftalık bazda B T C bazında grafiğinde bulut noktasına değmiş gözüküyor şu anda.
E, durumlar bu şekilde. E O S'a baktığımız zaman E O S'ta hedefimiz zaten bildiğiniz gibi sekiz dolar bandıydı. sekiz dolar bandının minimum olarak gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda neredeyse gelmiş durumda. Yani gün içinde yedi nokta üç dolarlara kadar yükseldi bu coin. E, sekiz dolar bandının üstüne bir yerleşme gördüğümüz zaman da bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Derinliği alıp yukarıya koyacağız. Bu da bizi, bu da bizi zaten on dört dolar bandına kadar taşıyor. Şu anda kısa vade adına takip ettiğim nokta sekiz dolar bandı minimum olarak gelmesini beklediğim nokta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haftalık bazdaki hedeflerimizde herhangi bir şaşma falan yok. Yükselişler tam gaz devam ediyor. N E O'ya baktığımız zaman N E O ile alakalı günlük bazda e, buradaki derinlik kadar yükseliş bekliyoruz. Bu da bizi zaten yetmiş dolar bandına taşıyor. Haftalık bazda beklentim bu coin'de de doksan dolar bandı arkadaşlar. doksan dolar bandını minimum olarak N E O'da haftalık bazda gelmesini bekliyorum. Şimdi buradan geçeceğim B T T'ye. B T T'yi çok fazla isteyen var. E, o yüzden arkadaşlar B T T'yi de değerlendirmek istiyorum. E, şimdi bu coin'e baktığımız zaman e, haftalık bazda arkadaşlar gözüme çarpan ilk olay e, bir alım yerinde olduğu. Şimdi bakın haftalık bazda buradaki kırmızı mavi direncimiz bizim için önemli bir dire-, e, destek noktasıdır. E, ve fiyat buraya değdiği zaman minimum bir tepki hareketi gelmesi beklenir. O yüzden kısa vade adına bana göre B T T e, şu anda alım yerlerinde arkadaşlar. E, R S I'ne baktığımız zaman da haftalık bazda hala aşırı alım bölgesinde olduğundan dolayı da yeni zirve yapma potansiyeli var. Özellikle burada eğer ki yetmiş bin dolar bandından yönümüzü yukarıya çevirirsek, yani aşırı alım bölgesinde kalmaya devam edersek e, burada yeni bir zirveye gideriz. Fakat e, bu coin'in geçmişine baktığımız zaman e, çok ciddi manada bir rally yaşamış zaten. Bundan dolayı da arkadaşlar ben bu coin'de e, böyle bir çarpı onluk falan bir hareket beklemem. Yani çarpı iki, çarpı üçlük potansiyeli var. Fakat bir çarpı on yirmi bekliyorsanız bence e, sizi biraz size biraz umut satmışlar diyeyim. Umut satın almışsınız. Alım noktası nereydi? Bakın alım noktası bu coin'de uzun vade adına düşünüyorsan bakın şuradaki bulut noktası kırıldığı zaman dönüp retestini yaparken bakın şuradaki kırmızı mum da bu coin'i alacaktın işte. E, o zaman bu coin'i alacaktın, unutacaktın. E, buradaki hareketler ondan sonra cebine kar olarak kalacaktı. Bana göre uzun vade adına alım yeri burasıydı. Yani uzun vade adına bana göre alım yerleri geçmiş. E, kısa vade adına da şu an dediğim gibi destek noktasında buradan bir minimum olarak bir tepki hareketi gelmesi beklenir. E, R S I'de hala aşırı alım bölgesinde olduğundan dolayı yeni zirvelere gitme potansiyeli var. Ama dediğim gibi böyle çarpı on çarpı yirmilik hareketler e, bence beklememek lazım. Ya piyasaya yeni giriyor olsam e, bu coin'i almaktansa henüz patlamamış coin'leri almak bana göre daha mantıklı. E, günlük bazına baktığımız zaman da arkadaşlar yani şurada zaten bir düşen trend olduğu göze çarpıyor. E, R S I burada yetmiş binin altına sarkmış. E, özellikle buradan gelecek tepki hareketinde R S I günlük bazda arkadaşlar e, burada yetmiş bin noktasına takılırsa yani çarpı ikiyi bile yapamaz bu coin. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bana göre dediğim gibi mesela e, V T C'ye bakalım. V T C'nin haftalık bazını açtığın zaman e, bu coin bakın haftalık bazda daha yeni kendisini bulutun üst noktasına atıyor. Şu anda hatta bulut noktasını kırmış, retestini yapıyor. E, bana göre bu coin e, B T T'ye göre daha mantıklı. Mesela ben piyasaya yeni giriyor olsam, e, sıfır bir, e, hiçbir bilgim olmasa B T T'yi mi almak istersin, bunu mu almak istersin deseler ben bu coin'i tercih ederim. E, aynı şekilde I O N''a baktığımız zaman da I O N'da arkadaşlar bakın haftalık bazda e, şurada bulut noktasını kırıyor, retestini yapıyor, ardından sert hareketler gelmiş. Fakat hala bu coin e, gideceği daha çok yol olduğunu düşünüyorum ben. Yani B T T mi deseler, bu mu deseler ben bunları tercih ederim açıkçası. E, şu anda piyasada gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. E, dediğim gibi eğer ki bu son yükseliş dalgasıysa şu anda düzeltme yapmadan tam gaz yükselişlerin devam etmesi lazım. Eğer ki düzeltme yaparak e, devam edersek daha o son dalga gelmemiştir bana göre. E, günlük tablolar oldukça güzel. Hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde günlük bazda e, özellikle bu civarlarda yani gördüğümüz A T noktaların üstünde kapanış yaptığımız zaman e, ben de bence alımlar bir tık daha artacaktır. Yani hem Bitcoin'e baktığımız zaman hem Ethereum'a baktığımız zaman, Litecoin'e baktığımız zaman arkadaşlar hepsinin şu anda günlük bazda A T noktalarında olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi buralarda kapanışlar yaptığımız zaman e, ben alımların bir tık daha sertleşeceğini düşünüyorum. Şu anda piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.